Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir CSGONET videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber burada 170 dolarımızda güzel kasalar açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada kasa açmak istersen açıklamadaki linkten buraya gelebilir. Sağ üstteki artı butonuna tıkladığında da depozit yapabileceğin buradaki bütün yöntemleri görebilirsin. Burada bir tree'miz var kanka. Ne yapıyorsun? Buraya promosyon kodunu XM3 yazarsan her depozitun özel %40 ekstra veriyor. Yani 100 dolar attın diyelim, 140 da kasa açılımı yapıyorsun. Kim istemez ki yani 100 attığında 100 almaktansa 40 da almayı istersin herhalde diye düşünüyorum. O yüzden bu kodu kullanmayı unutma kanka. Şimdi geçen video, hatta geçen iki video öncesinin iki videoluk bir seriydi bu. 15'e 150 falan yapmıştık. Bıçağa gitmiştik düşük bakiyeden. Sonra ben o 150'yi alıp arkadaşlar ne yapmıştım? Çöp etmiştim. Hangi kasalarda? AWP Mining. Aynen AWP Asimov Mining'de çöp etmiştim. Sonrasında hatta bu kasadan da denemiştim. All in AWP ve bundan da hiçbir şey vuramamıştım maalesef. Ve o videoyu aslında 15'ten 150 150'den çöp diye düşünebilirsiniz. Bugün bütün o bakiyeyi tekrardan bir daha atmış gibi oldum. Yani 300'e girmiş oluruz aslında. Bakalım bu video umarım hepsini coverlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu kasa bayağı bir zor. 0.4'de düşmüş. Normalde 0.6 falandı bu. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Bakalım umarım vurabiliriz arkadaşlar. Vurursak güzel. Bayağı toparlıyoruz. Zaten 500 direkt kurtarır yani. Gelirse çekerim açıkçası bu item. Çeker miyim bilmiyorum. Belki bir upgrade yaparız. Bir şeyler yaparız. Let's go. Önemli olan vurmak arkadaşlar. Önemli olan buradan bu mor AWP'yi alabilmek de. Olay orada. Gerisini düşünürüz. Gerisi problem değil. Baitlendik hocam. İlkten baitlendik. Umarım gelir. Umarım gelir. Bugün de bu bakiyi çöp etmek istemiyorum. Hadi be kanka. Mor AWP bekliyoruz. Bak beyaz gri değil. Mor mor ulan mor. Dur. Durmadı. Bait'i yedik gene. Okey. Okey abi. Tık bir hızlı. Gelmedi. Gelmedi. Olur hocam öyle. Bir normal. Bakiye bitiyor beyler. Bakiye bitiyor beyler. Gelmesi lazım. Kasıldım şu an. Hadi. Hadi. Geldi. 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 Kral geldi. Kral geldi. 500 dolar. Mükemmel. Mükemmel. Bak bu mükemmel oldu. Bu mükemmel oldu kanka. 35. Devam. Ver bir 5 daha. Ver bir 5 daha. Ver bakayım bir 5 daha. Ben geleceğini düşünmüyorum açıkçası daha fazla ama denedim. Denedim. Bir tane geçti. Bir tane geçti anca yani. Olur öyle arkadaşlar. Bir hızlı zınk. Durmadı. Durmadı hocam. Okey. Şimdilik ne yapalım? Ne yapalım abi? 170'i 500 yaptık bu kasadan direkt. Alıp gitsek mi? Yani açıkçası 500 dolarlık AWP'yi de ne yaparım diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bir bakayım ben bunun fiyatına nasıl satıyor, bir ona göre bir düşüneyim. Yani açıkçası fena görünmüyor. Oyunda da güzel bir AWP. Bunun zaten şeyi yok diye biliyorum. Battle Scarlet'i falan yok arkadaşlar. Ya Minimal Wear ya da Factory New'i geliyor. Bence çekilir ya. Bir deneyelim bakalım. Sitenin elinde varsa yokmuş. Yokmuş. Bunlardan birini değiştirebilirsin diyor da. Bunlardan birini de ben almak istemiyorum açıkçası. Vazgeç abi.
Vazgeç. Upgrade yapalım ya. Upgrade yapalım beyler. Kaça? 600 desek. 600'ü attırıyor musun hocam? Attırabiliyorsun. Bakıyorum M9 Freehand var aslında. Nasıl bir şey yapsak? Arkadaşlar bence bunu satalım. Tamam mı? Çünkü ben oradan bir item beğenemedim açıkçası. 600'e kadar diyorum. Buradan bakıyorum. Belki 700-800'leri deneyebiliriz. Aslında amacım şu. Bir bıç yanına bir şeyler yapmak ya da tekli bir güzel bir bıçak almak. Açıkçası M9'a gidebilirim ya şu an. M9 almak istiyorum abi ben. M9 bayağıdır elime geçmedi. M9 güzeldir, iyidir. %33 ile upgrade yapabiliyorsunuz bu arada bakiyenizi arkadaşlar. %40 ekstra verdiği için diğer sitelerde %50 basabilseniz de burada %33 ile bastırıyor. Tabi bakiyeyi de ona göre alıyor. Yok, direkt 2x bakiyesi alıyor aslında. Böyle bir saçmalığı var ama %40 verdiği için de oradan fitleşiyor gibi bir durum oluşuyor. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Çok mantıklı değil burada upgrade yapmak ama ben deneyeceğim. Gelirse de üstüne kalanla çok güzel bir yerlere gideriz diye düşünüyorum. Let's go. Döndür bir tur daha. Slowla, slowla lütfen. Yes be. Yes oğlum, bugün şanslıyız lan. Bugün şanslıyız. Let's go. Ver abi M9'umu. Ver abi. Bu vardır elinde. Bu vardır elinde bence. Satın alma durumunu bir kontrol et kardeşim. Bir kontrol et sen onu. Sen onu bir kontrol et csgonet. Yes. 10 dakika içinde gönderilecek arkadaşlar. Bu şekilde sizler de itemlarınızı çekebiliyorsunuz. Olmasa da bir sıkıntı yok. Az önce zaten gördüğünüz gibi direkt değiştirme ekranı çıkıyor. Fakat ben oradan bir item beğenemedim ve üstüne de farklı bir şeyler yapmak istediğim için item'ı satmıştım ve zaten daha da iyi oldu. 230'da bakiye geldi. Şimdi bir bakayım envantere. Şimdi hocam bizim burada neyimiz vardı? Neyimiz vardı? Neyimiz vardı? Bir tane flipimiz var. Okey. Üstüne M9 oldu. O da okey. Eldivenimiz var. Bu da güzel. AWP var. AK yok. Bak güzel bir AK yok beyler. Güzel bir AK görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Bu arada bu kill confirm'lerden biri sizin. Bu eldiven de sizin. Onu söyleyeyim. Bu Wildfire de sizin. Büyük ihtimal yanlış hatırlamıyorsam bunu da size aldım. Twitter'a, Discord'a gelebilirsiniz. Açıklamada linkler var. Oradan bu item çekişlerine katılabilirsiniz. Envanterin yarısını size veriyorum neredeyse. M9'da geldi bu arada. 600 dolarlık 630 dolarlık M9'umuz da burada arkadaşlar. Onay ne bu? Bakalım. Velvern çok iyi değil büyük ihtimalle ama Velvern zaten katladığımız için 18.000 lira. Gayet temiz arkadaşlar. Item fiyatı da ne olmuş anasını avradını. Güzel güzel hocam. Güzel, gayet temiz arkadaşlar. Şimdi 230'da devam edelim. Şimdi bence o kasadaki şansımızı zorlamaya gerek yok daha fazla arkadaşlar. Geri kalan bakiye ile dediğim gibi bir tane AK alacaktım. O AK'yi ben gene upgrade'den yapıştırırım. Upgrade'de şansı şu anda. AK-47 diyorum abi. Bakayım AK'lerden neler var. Oğlum yakışmaz mı şu gollara arabesk falan? Tamam, bokunu çıkartmaya gerek yok bence arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Neon Rider aslında bayağıdır almıyorum. Bu büyük ihtimalle minimal wear falandır. 50 dolar. Kafi abi. Hem arada size böyle 50 dolarlık itemlar verdiğim için bir süre sonra kullanıp bunu sizlere de verebilirim. Ama böyle güzel bir item. Attım bakayım bunu da. Tık. Dur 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 dur. Arkadaşlar bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Ver bunu da. Ver bunu da. Arkadaşlar CSGONET'i soyduk diyebilir miyiz ya bugün? CSGONET'i soyduk ya. Ve AK'miz de burada arkadaşlar. StatTrak Battle Scarred'mış. Yani Battle Scarred item sevmiyorum. StatTrak Zaten sevmiyorum. Ama 50 dolar neyse aldık. Aldık. 1000 liraya yakında bir fiyatı var. Okey abi. Okey. Kötü değil. Kötü değil. Bence bu videoyu burada salalım. 200'de bakiye kaldı. Sonraki yıllarda yine ben bu bakiyeyi kullanırım. Bugün bayağı iyiydik. Abi girdiğimiz bakiyeyle bırakıyoruz. Hatta daha da üstüne 170 ile falan girdik. Üstüne bıç çektik. 537'lik. Üstüne AK çektik. Sitenin içinden geçtik. Ben bu bakiyeyi de sonraki videolarda yine kullanırım. Kalsın abi. Bugün kullanmayacağım. Yeterli. Takılmak isterseniz tekrardan gösteriyorum. XM3 kodunu kullanabilir. Sizler de burada %40 bonusunuzu alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.